Evet arkadaşlar, e, bugünkü menümüz İskender tadında tavuk sulu soslu pide yapacağız bugün. Pidelerimizi küp küp doğrayacağız ilk önce. Pidelerimizi doğradıktan sonra tepsimize dizdik. E, bayat olursa daha güzel olur. Hem değerlendirmiş oluyoruz. Şimdi sosunu yapacağız. Tavuk suyunu ekleyeceğiz. Evet, tavuk suyumuz oldu, hazır. Tavuk suyumuzu üstüne ilave ediyoruz. Şimdi sos hazırlığını yapıyoruz. Bir miktar sıvı yağ koyuyoruz. Yarım çay bardağı kadar yeterli olur. Bir yemek kaşığı kadar da salça ilave ediyoruz. Yine yarım çay bardağı kadar su ilave edebiliriz. Bu tavuk suyundan da ilave olabilir. Normal su da olabilir. Ee, sarımsak ilave ediyorum. Sarımsaklarımı bu şekilde ezerek. Ee, ben bütün yaptığım yemeklerde sarımsağı mutlaka tercih ediyorum. Pilav hariç. Ee, sarımsak faydalı bir şey. Bunun için ilave ettim. Az miktarda bir tuz atıyorum. Çay kaşığı kadar. Karabiber ilave ediyorum biraz. Baharat fazla kullanmıyorum. Karabiber tercihimdir. İlave ediyorum. Bolca. Yoğurdunu döktükten sonra üstüne sosu ilave edebiliriz. Çok pratik bir yemektir. Doyurucudur. Evet, yemeğimiz servise hazırdır. Ee, dediğim gibi e, İskender tadında soslu pide tavuk suyuyla oluyor. Ee, et suyuyla da yapabilirsiniz bunu. Ee, o da olur. Afiyet olsun şimdiden.